Beşiktaş, UEFA Avrupa Ligi ikinci eleme turu ilk maçında çok kötü bir futbolla Shakhtar Donetsk'e dört ila iki kaybetmişti. Oyundan çıkarılan Milot Rashica'ya ciddi anlamda tepki gösterildi. Tribünler, yirmi dokuz yaşındaki futbolcuyu ıslıkladı. Oyuncunun da morali bozuldu. Çok mutluydu. Bu mücadelenin ardından Kosovalı kanat oyuncusunun, menajeriyle bir görüşme gerçekleştirdiği öğrenildi. İddiaya göre, Rashica kendisine takım arıyor. Oyuncunun temsilcisi ise kısa süre önce yaptığı açıklamalarda Rashica'nın Beşiktaş'ta çok mutlu olduğunu söylemişti. M U K A V E L E sürüyor ancak işler değişmiş gibi duruyor. bir nokta yedi sekiz boyundaki futbolcunun Beşiktaş'la otuz Haziran iki bin yirmi yedi tarihine kadar mukavelesi bulunuyor. Senelik iki milyon euro garanti ücret aldığı konuşuluyor. Rashica, Galatasaray formasıyla gösterdiği performansı, Beşiktaş'ta sergileyememişti.